Enfal Suresi 46. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Çekişip birbirinize düşmeyin diyor Allah ayette. Bak bir çekişme olabiliyor mümin arasında, çekişme. Çekişmeden kaçınmak lazım.
İnşallah.
Çekişmenin arkasından da birbirine düşme. Birbirinize düşmeyin bak. Çözülüp yılgınlaşırsınız, gücünüz gider. Yani bir kere Allah haram kılıyor. Ama ayrıca dünyada ceza veririm diyor Allah. Çözülürsünüz. İki, yılgınlaşırsınız. Üç, gücünüz gider. Bela olarak. Yani bir ön bela olarak bunlar olur diyor Allah. Çözülme, yılgınlaşma, güç gitmesi. Bu duruma karşı ne yapması gerekiyormuş mümin? Sabredecek.
İnşallah.
Bak sabredin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Onları koruyup kolluyor. Kim sabrederse. Bir de yurtlarından, refahtan şımarıp azıtarak. Hayret, refahın insanları şımartması ve azdırması.
Evet.
Yani bir tabak yemek yiyorsun ama adam azıyor ve şımarıyor garip bir şekilde. Refahtan şımarma ve azıtma. Mucize bu.
Evet.
İşte normal bir insanken deliye dönüyor, şımarıyor ve azıtıyor refahtan.
Evet.
Peygamberimiz zamanında Cenab-ı Allah diyor, onların sana düşman olmasının nedeni seni onları zengin hale getirmen diyor. Yani onlara güzel bakman, güzel imkanlar sunman, zengin yaşatman. O yüzden böyle şımarıp azıyorlar diyor. Burada da ayette de refahtan şımarıp azıtır diyor Allah. Azıtarak insanları gösteriş yaparak çıkanlar. Bir de insanlara çalım yapıyor böyle gösteriş. Halbuki gösteriş yaptığın da ölecek, sen de öleceksin. Gösteriş yaptığın nedir? Birkaç elbise, birkaç takı, belki bir araba, belki işte bir telefon, şu bu falan. Kardeşim hepsini bırakıyorsun mezara girdiğinde. Yani iPhone'unda kalıyor, bilgisayarında kalıyor, masanın üstünde. Sen toprağın altında oluyorsun. Sadece bir kefen. Şımarma diye bir şey yaratması Allah'ın bir mucize. Bir de azıtma. Mesela normal insan normalken şımarıp yeni bir karakter gösteriyor. Ne oldu diyor? Mesela bu şımardı diyor. Ya deminki adam bu değil miydi diyorsun. Evet buydu. Aklı başında normal bir adamdı. Ama şu an şımardı diyor. Bir de azıtıyor. Daha ileri aşaması.
Arkasından ne yapıyor? İnsanları gösteriş yapıyor. Şımarma, azıtma ve insanları gösteriş yapma iç içe. Poz yapıyor gariban insanlara. Ya sen de garibansın, insanlar da gariban. Ölüp gideceksin. Aklını başına al. Etten kemikten oluşmuşsun nihayet. Elbise giysen ne olur ya? Bilgisayarın olsa ne olur? Telefonun olsa ne olur? Et kemik olduğun için ölüyorsun. Mezarın altına koyuyorlar, paramparça olup çürüyeceksin. Neye şımarırsın? Neye azıtırsın? Neye gösteriş yaparsın? Bunlar Allah'ın yolundan alıkoyarlar diyor Allah. Böyle tipler. Mesela Müslümanların tebliğ yapmasını engeller, konuşmasını engeller, İslam'ın yayılmasını engeller, Müslümanlara kötü örnek olurlar. Allah'ın hükümlerini çiğneyerek kötü örnek olurlar. Ama diyor ki Allah onların yaptıklarını çepeçevre kuşatandır. Yani her detayı en inceliğine kadar şımarması, azıtması, gösteriş yapması hepsini diyor ben yaratıyorum, benim kontrolümde diyor Allah. Çünkü şımarıp azıttığında adam zannediyor ki o ayrı bir güç olarak yapıyor. Allah'tan bağımsız. Allah'tan bağımsız yapamaz onu. Tamamen benim kuşatmam altında diyor Allah. Her yönde. Benim bilgim dahilinde diyor. O zaman şeytan onlara amellerini çekici göstermiş. Şeytanın özelliği bu. Çekici göstertiyor, süslü göstertiyor eylemlerini. Yaptığı ahlaksızlığı, münasebetsizliği, densizliklerini, küstahlık yapıyor mesela. Akılsızlık yapıyor, İslam'a zarar veriyor, Müslümanlara zarar veriyor. Ama buna yardım eden şeytan oluyor. Ve çekici gösteriyor. O etkileyici bir şey yaptığı kanaatinde. İnsanlara karşı böyle şımarıp azıtmak, tepeden bakmak, enaniyetli olmak, onu ona şeytan güzel gösteriyor. Ama çok kolay yapıyor onu. Birkaç tavsiye de yapabiliyor.
Peki ben bu izlemeleri sordum. Daha hala gelmedi. 22-23 arası var. 23-24 arasını istiyoruz. Evet. İnkar edenler birbirlerinin velileridir diyor Cenab-ı Allah. Enfal Suresi 73'te. Eğer siz bunu yapmazsanız, evet, fitne ve bozgun olur diyor Allah. Yeryüzünde büyük bir fitne ve bozgun olur diyor. Mümin birbirinin velisi olacak.
İnşallah.
Yani küfür nasıl birbirini kolluyorsa müminler de birbirini kollayacaklar. Çünkü eğer siz bunu yapmazsınız diyor Allah. Aynı küfür gibi güçlü, onlardan daha da güçlü olarak birbirinizi koruyup kollamazsanız. Bu fitne şu an yeryüzünde oldu. Bozgun da oldu. Allah'ın sözü yerine geldi. Büyük bir fitne ve bozgun. Her yerde İslam alemi bozgun halinde. Büyük bir fitne her yeri sardı. Çünkü birbirlerini sevmiyorlar. Birbirlerinin velisi değiller. Koruyup kollamıyorlar. Şefkat duymuyorlar, merhamet duymuyorlar. Bilakis nefret ediyorlar. Vay, acayip artmış sayı.